Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda cesur bir aslan çocuk yaşardı. Adı Leo'ydu. Leo her sabah ormanın derinliklerinde dolaşır, arkadaşlarıyla oyunlar oynardı. Ormanın en güzel yerlerinde, ağaçların gölgesinde saklambaç oynar, nehirde yüzme yarışları yaparlardı. Bir gün Leo ve arkadaşları ormanın en yüksek tepesine tırmanmaya karar verdiler. Yüksek tepeye ulaştıklarında ormanın muhteşem manzarasıyla karşılaştılar. Leo, "Burası ne kadar güzel, ormanımızı korumalıyız," dedi. Arkadaşları da ona katıldı ve hep birlikte ormanda çöpleri toplamak için bir plan yaptılar. Günler geçtikçe Leo ve arkadaşları ormanı temizlediler. Ağaçlar diktiler ve hayvanların yaşam alanlarını korudular. Ormanın bütün canlıları bu cesur çocukların çabaları sayesinde daha mutlu ve sağlıklı bir hayat sürdü. Leo, ormanın koruyucusu olarak tanındı ve arkadaşlarıyla birlikte her gün mutlulukla yeni maceralara atıldılar. Ormanın güzelliklerini korumanın verdiği mutluluk onların dostluğunu daha da güçlendirdi. Ve böylece Leo ve arkadaşları hem ormanın hem de birbirlerinin en değerli hazinesi oldular. Daha fazla çocuk masalı için Yapay Zeka Kids kanalına abone olun.